Şimdi Türk kültüründe baktığımız zaman ilk önce şunu bilmemiz lazım. Türk kültürü nereden doğdu arkadaşlar? Şimdi ilk kültür ocağı adını verdiğimiz kavram kültürün doğduğu alandır arkadaşlar. Ve şu an Türk kültürü olarak düşünürsek Türk kültürünün ilk doğduğu alan direkt Orta Asya olarak adlandırdığımız kısımdır ve Türkler direkt ılıman karasal iklimin etkisiyle bozkır kültürüne sahip olan bir yapıya sahiplerdir. Ve tabii ki yine tarih dersinde hatırlayacağınız gibi arkadaşlar, Türklerin göç yolları vardır. Göç hareketlenmeleri vardır. İşte mesela kavimler göçüne neden olmaları gibi durumları tarih dersinde hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu ayrıntıya girmeyeceğim burada. Mesela Türkler işte Orta Asya'dan niye göç etmişlerdir? Bunları biraz anlatalım. Mesela örneğin coğrafi şartlar, iklimin elverişsizliği, işte nüfusun artması, hayvanların otlak arazilerin daralması gibi faktörlerin veyahut da Çin baskıları gibi faktörlere bağlı olarak Türkler Orta Asya'dan değişik alanlara doğru göç etmek zorunda kalmışlar. İşte bu göç olgusu Türklerin de kültüründe değişimlere neden olmuşlardır. Örneğin işte Orta Asya'dan kuzeye doğru Sibirya'ya giden topluluklar olmuş. Daha sonra güneye doğru gelip Hindistan, Çin'e doğru gelenler olmuş. Yine Hazar Denizi'nin güneyinden Mezopotamya, Mezopotamya alanından Türkiye'ye, Anadolu'ya gelenler olmuş. Bu kültür alanlarının göç yolları üzerinde bulunan diğer kültürlerle etkileşimleri Türk kültüründeki çeşitliliğin yaşanmasına neden olan ana etmenlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Türkler çok farklı devletler kurmuşlar ve bu devletlerin arkadaşlar mesela birkaç tane fotoğrafım işte Osmanlılardan kalma fotoğraf, işte Karahanlılar, Hun Devleti'nin bayraklarının göstergesi olarak verebileceğimiz kısımlar arkadaşlar. Yine Türk kültürünün dediğimiz gibi Orta Asya'da doğması, bozkır kültürüne sahip olması, yani karasal bir kültüre sahip olması arkadaşlar Türk kültürünün en kökünde yatan durumdur arkadaşlar. Ve Orta Asya'da baktığımız zaman insanlar bu alanlarda ya işte hayvancılıkla uğraşmışlar ya da savaşçı bir özelliğe sahip olmuşlar. Çünkü Orta Asya kırsal bir arazi ve Türklerin göçebe olması, yerleşik hayata geçmemesi Türk kültürünün en temel oluşturan kriterlerden, tuğlalardan, tuğla basamaklarından bir tanesidir. Mesela Türkleri biz Avrupa'ya sorduğumuz zaman direkt şu gözle bakar, barbar Türkler diye bakılır. Bunun temellerine yatan durumsa Türklerin biraz daha askeri alanda bulunduğu coğrafi yapıya bağlı olarak arkadaşlar güçlenmesi. Mesela silah yapımını veyahut da silah kullanmasını çok iyi bilmeleri. Daha sonra ata çok iyi binmeleri. Bunların hepsi işte göçebe bir hayat tarzının getirmiş olduğu faktörlerdir arkadaşlar. Ve Türkler atı ilk evcilleştiren topluluklardan bir tane, hatta topluluktur. Yine Türk kültürüne baktığımız zaman özellikle evet, göçebe olarak yaşadıkları için genellikle el sanatları gelişmişler. Çok fazla ilk zamanlarda mimari alanda kendini geliştirmemişler. Genellikle çanak çömlek ve av silah yapımında kendini geliştirdiklerini görmekteyiz arkadaşlar. Yine kilim dokumacılığı bakımından gelişmişlerdir. Yine genellikle hayvanların derisinden ve yünlerinden elde edilen elbise kültürü geliştiğini söyleyebiliriz. Yine çarık yapımı, av silahı veyahut da diğer silah yapımları. Daha sonra Uygur dönemlerinden sonra ise arkadaşlar Uygurların yerleşik hayata geçmesi Türklerde farklı bir kültürel yapının da oluşmasına neden olmuştur. Çünkü artık yerleşik hayata geçilmesiyle mimari alanda arkadaşlar Türk kültüründe farklılaşmalar başlıyor ve Uygurlardan sonra mesela dünyanın en eski arkadaşlar yapılarından bir tanesi olan arkadaşlar işte Mostar Köprüsü'nü örnek olarak gösterebiliriz. Veyahut da şu an yine dünyanın 7 harikalarından, yeni 7 harikalarından bir tanesi olan Taç Mahal mesela Türklerin yapmış olduğu eserlerden bir tanesidir arkadaşlar. Yine Mostar Köprüsü yakından bir fotoğrafıydı. Selimiye Camii özellikle dini yapının göstergelerinden bir tanesi. Dinin Türk kültürü üzerine etkilerinin göstergelerinden bir tanesi arkadaşlar. Yine Kavala Mehmet Ali Paşa Camii. Yine baktığımız zaman Türk kültürünün diğer özelliklerine Türkler çok gelişmiş bir devlet sistemine yapısına sahip olmuşlardır arkadaşlar. Özellikle Osmanlı döneminde çok büyük bir alanı yönetmek Osmanlı'nın büyük bir yönetim merkezi teşkilatına sahip olmasına neden olmuştur. Yine çağını aşan arkadaşlar yönetim biçimleri, özellikle belki yine tarih dersinden hatırlayacağınız gibi Göktürklerdeki onluk sistem gibi askeri sınıflandırma, askeri yönetim alanında da kendini geliştirmiş bir topluluktur.
Adil hukuk düzeni yine Türklerin gösterge bir tanesi. Daha sonra yine ilk kullanılan alfabeler, Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi gibi alfabeleri yapmaları yine Türk kültürünün göstergelerinden veya Türk kültürünün çeşitliliğinin göstergelerinden bir tanesidir arkadaşlar. Evet, Türk kültürünün tabii ki bir de bunların dışında hani dedik tamam savaşçı dedik ama aslında savaşçı bir yapıya sahip değildir. Belki dışarıdan görünüşü budur. Aslında Türk kültürünün temel yapıtlarından, temel taşlarından bir tanesi arkadaşlar hoşgörüdür. Yani bunun içerisinde Mevlana'nın etkisinin çok büyük olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Mevlana ne olursan ol yine gel anlayışı aslında Türk kültürünün en önemli göstergelerinden bir tanesi arkadaşlar.